Demir'i de önce davet edeyim. <clears throat> Çalıştırıcımız gerçekten emek veren ekibin başı çok emek verdi. Teşekkür ediyoruz. Evet, kimler var? Şimdi Sabri var. Sabri'yi davet ediyoruz. Fatma burada mı? Abdurrahman burada. Vahap burada. Evet. Bengisu'yu da alalım. Abdurrahman söyledi zaten. Melek mi yok bir tek? Melek yok. Fatma Hanım nerede? Evet, geçen sene ikincilikle başladık. Bu sene birincilik. Türkiye birinciliğiyle de eğer taçlandırırlarsa Aralık ayında bizi daha da mutlu edecekler. Evet, bu ekibe eşlik eden, ekiple gece gündüz çalışan Başkan Yardımcımız Fatma Hanım, onu da buraya davet edeyim. Çok emekleri var. Teşekkür ediyorum. Yine ekiple birlikte gidip ekibin heyecanını paylaşan, saçını başını yolan Bilgehan kardeşimiz burada. Çünkü yarışmayı an an takip ettik. Çok heyecanlılardı. Herhalde arkadaşlarımızdan da daha <laughs> heyecanlılardı. Başka unuttuğumuz kimse var mı? Giden yönetimden. Yönetimden başka kimse yok. Evet, çalıştırıcımıza bir şeyler söylemek isterse, birkaç kelam etmek isterse veya hoca olarak da hani bırakayım dedim. Evet, buyur.
Öncelikle teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Bu kurgusal duruşma yarışmasına hazırlık aşaması çok keyifliydi. Ancak yarışma süreci daha da keyifli oldu. Oldukça öğretici bir süreç. Ben öncelikle bu kurgusal duruşma türü etkinliklerin staj eğitimi esnasında tüm stajyerlere yayılabilmesi için gerekli çalışmaların yapılması talebini bulacağım Sayın Başkan'dan. Çünkü gerçekten <laughs> bunun çalışmalarına da başlayacağız inşallah. Arkadaşlarım başarı onların, onlar çalıştılar sağ olsunlar, çok da güzel mücadele ettiler. Bir şeyler söylemek isterlerse, başkan da izin verirse sözü arkadaşlara bırakayım ben.
Olabilir tabii. Konuşmak isteyen.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum ben hem baro yönetimine hem de özellikle bize çalıştırıcı olarak Gece gündüz yardımcı olan Özlem Bey'e. Baronun bize bu şansı tanıması bizim adımıza çok önemliydi. Çünkü stajyer olarak duruşmalara çok katılamadığımız göze alındığında oraya çıkıp bir heyet karşısında konuşup bir şeyler söyleyebilmek ilk başta çok zor olsa da daha sonra çok keyifli ve güzel bir hale geldi. Heyetin de bize bir şeyler öğretmeye çalıştığı göz önüne alındığı zaman bizim için çok güzel ve keyifli bir deneyim oldu. Keşke bütün diğer stajyer arkadaşlarım da bu deneyimi paylaşsalar. Bizim orada yarışma sürecinde bir motto cümlemiz oldu. O cümleyle bitirmek istiyorum ben sözlerimi. Sayın heyet, unutmayın ki 15 8'den büyük.
Tabii bu şu an pek bilinmediği için önemi çok anlaşılmadı ama bizim için çok büyük bir mottoydu. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok büyük bir tecrübeydi. Biz Mersin Barosu'nu temsil etmekten onur ve mutluluk duyduk ve o birinciliği unuttuk ve hedefimiz olarak olan final aşamasında Türkiye Şampiyonası'na gözümüzü diktik. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Adana ve Maraş. Ben de çok teşekkür etmek istiyorum.
Maraş her yılın birincisi, geçen sene Türkiye ikincisi.
Evet. Ben de çok teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle baromuza, çalıştırıcımıza ve yönetim kurulumuza ciddi destekleri oldu. Ve şunu söylemek istiyorum. Başarı, ben başaracağım diyebilenindir. Biz ilk günden itibaren Mersin Barosu'na birincilik kupasını getireceğiz diyerek yola çıktık. Ve nitekim de öyle oldu. Umuyoruz ki Türkiye finallerinde de Türkiye birinciliğini alıp baromuza getireceğiz. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet. O zaman bugünün anısına kendilerine ömür boyu gururla sergileyebilecekleri birer plaket takdim etmek istiyorum huzurlarınızda. Evet. Evet, Özlem Demir. Özlem Demir şöyle. Evet, Abdurrahman Tatlı. Abdülvahap, ya gözlük olmayınca Abdülvahap şey yapamıyorum ya. Ortak kullanalım değil mi? Bu makine çekmiyor herhalde. Evet, Fatma Soyal.
Böyle olunca evet. Ha, böyle. Ha, tamam. Şey, AFAD kaç? Evet, Halil Sabri Özkan. Bilgehan Bey. Evet. Kendilerine bütün yarışma boyunca eşlik eden yardımcı koçlarımız, stajyer avukatımız Abdurrahman Aşan. Evet, yine yardımcı koçlarımızdan stajyer avukat Bengisu Özcan. Bir daha. Evet, şimdi birincilik kupasını öyle mi? Dur. Melek Hanım'ınki nerede? Ver. Ona ayrı ver. Getir. Evet, birincilik kupasını Mersin'e kazandırdılar. Ben öncelikle çalıştırıcımıza vereyim, o ekiple birlikte paylaşsın diyeyim. Evet. Ve takdim edin. Şöyle gelin. Bir havaya kaldırın kupayı ben şöyle şöyle alalım. Ben böyle geleyim. Sen orada dur. Evet, tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bunu odaya koyun, görünmüyor.